Bunu duydunuz mu? Tuhaf bir ses.
Ne? Gökyüzündeki uzay gemisi kadar tuhaf mı?
Hayır. Bu kadar tuhaf.
Davetsiz misafirlere karşı tetikte olmalıyız.
İyi de neye benziyor onlar?
Büyük bir domuz veya gergedan olmayan her şey.
Aa.
Aa, olamaz. Dinleyin. Siz portal cihazını emniyete alın. Ben ikisini hallederim.
Portal cihazını mı? Bu da ne demek şimdi?
Yani onu koruyan herkesin hakkından gelin. Donnie'nin işaretini bekleyin ve onu kapatın.
Evet ama kaç kişinin koruduğu belli değil.
İyi, değişmek ister misin?
Tamam, portalı emniyete alacağız.
Bence de. Hey çocuklar! Beni hatırladınız mı?
Şuraya bak, kim gelmiş?
Hey aynasız, kafan nasıl?
Gelsenize.
Aa, emrin olur.
Eğlence zamanı! Koşsan iyi olur ama Bebop'tan kaçamazsın.
Ne? Neden ben?
Yakaladım ufaklık. Onu gördün mü Rex? Burada olduğunu biliyorum. Artık benim canımı sıkmaya başladın. Ve Bebop canını sıkar olursa ne yapar biliyor musun? Gel buraya ufaklık. Bırak elinden o dondurma çubuğunu. Aa, oyun başladı.
Bak, işte portal cihazı.
Ah harika. Onda kılıç var. Bizde ise jant kapağı.
Ye onu lan!
Hop hop hop, dur dur. Oğlum.
Dostum de geri at.
Rock. Evet Bips. Adamım.